25 Temmuz Salı, Yeni Şafak yazarı Leyla İpekçi yazısı. Kudüs, insanlığın vicdanında gerçeğin ana dili. Tel Aviv havaalanında durum girerken de çıkarken de farklı değildi. Çok sıkı soruşturma ve aramadan geçiyordu doğulu batılı bütün yolcular. 5 yıl önceydi. Yanımızdakilerden birini havaalanında bir saat kadar alıkoydular. Sonra da sebep söylemeden bıraktılar. Caydırma amaçlı olabilir diye düşündük. Bir daha gelmeyelim, Mescid-i Aksa'da namaz kılmayalım filan diye. Batılıların gözüyle buraya bakmaya çalıştık. Batı Şeria duvarının hikayesini, gündelik hayatta Filistinlilerin uğradığı tacizi ve vicdanlardaki sessizliği, Filistinlilerin işgale uğrayan ve durmadan yıkılan, yerine yerleştirmeci konulan evlerini filan bilmeyenler için gündelik hayatta her şey normal seyrinde akıyor gibiydi. İsrail'in başarı bir PR çalışmasıyla onun hakimiyeti, belediyeciliği, yönetimi altında ancak devam edebilir gibi bir algı oluşturulmuştu burada. Turistler de diyorlardı. Ne yapalım? Madem bu fakir fukara Filistinliler terör uyguluyor, İsrail tabii ki önlem alacak ve razı oluyorlardı gümrükte didik didik aranmaya. Ama bir tek biz Müslümanlar Filistinlilere yapılan zulmün aslına muhatap oluyor ve bunun bedelini ödüyorduk. Canımızla, kanımızla. Öyle öyle ödüyorduk. Küresel diplomatik dile dökülecek bir yanı yoktu bu derin mazlumiyetin. İslam dünyasında da durum farklı olmadı. Her gün hayatı Filistinlilere dar edecek uygulamalarda bulunan İsrail yönetimi bu gücünü büyük ölçüde Müslüman dünyanın dağınıklığından, bir takım teşkilatların yaptırım gücü dahi olmayan kınama kararlarından, çıkar ilişkisine odaklı zengin ülke liderlerinden aldı, alıyor. Müslümanları birbiriyle çatıştıran küresel aktörleri suçlamanın yeterli olmadığını, bu çatışmaya teşne olan Müslümanların iç çekişmelerini burada uzun uzun anlatmaya sayfalar yetmez. Kudüs, Müslüman olduğumu bana en çok hissettiren şehir oldu demiştim bir önceki yazımda. Doğudan veya batıdan farklı olarak burada İslam'a en karşı olanlar bile onu kabullenmişti. Karşı çıkılırken var edilmekteydi İslam. Zihinlerde, gönüllerde hiç durmadan zikrediliyordu. Zira Kudüs'te Yahudilerin, Hristiyanların bütün kutsalları Müslümanların da kutsalıdır. Hz. Davud'un sandukasında Yahudilerle Müslümanlar birlikte dua eder, Kutsal Kabir Kilisesi'nde veya Beytüllahim'deki Kutsal Doğuş Kilisesi'nde Hristiyanlarla yine Müslümanlar Hz. İsa ve Meryem'i birlikte anar. Bu çeşitlilik gelmiş geçmiş tüm peygamberleri hak kabul eden Muhammedilik makamında cem olmaktadır. Kendine Müslüman diyen birinin İsevilik makamından da Musevilik makamından da geçerek, yani teşbih ve tenzihten geçerek tevhid dinine varışı sanki bir tevhid mahalli olan Kudüs'te kemale ermektedir.
Kesretten vahdete dönmenin somut açılımı gibidir Kudüs. İşte bu yaşayan örneğin mutlaka hayattaki karşılığını bulmalıyız. Bugün bu manevi gerçeği, dönüşümü hayatın siyaset başta olmak üzere her alanına yansıtmak hepimizin en kutsal emanetidir çünkü. Filistin işgali ve orada uygulanan örgütlü zulüm aslında sadece İslam aleminin değil, insanlığın sorunudur. Gel gelelim devletler ister doğuda ister batıda olsun kendi çıkarları gereği İsrail devletine pek bir yaptırım uygulayamadığı için vicdan adına asıl söz alan fertler oluyor. Bazı sivil kurumlar ve kişiler. Biz neler yapabiliriz bu durumda tek tek? İslam'ın ümmet bilincini özündeki ferdiyet sırrından çıkararak daha derin yorumlamayı yeniden marifet edinmemiz gerek ki bu mevzuya defalarca değindik, değiniyoruz yazılarımızda. Kur'an'ın hakikatinin onunla ikiz olan Hazreti İnsan'da tecelli ettiğine, vücuda, yaşantıya geçirildiğine şu anda hemen şimdi bir daha, bir daha şahitlik etmemiz gerek. Bu da okumaktan öte bir gayreti, tatbikatı gerektiriyor. Resulullah hakikatinin örgütlü bir biçimde bize önemsizleştirilmeye çalışıldığı bir dönemde, kamil insanın ana dili olan tevhid şuurunun ne olduğunu ve içimizdeki evrensel özün nasıl bir birlik ruhuna yansıyabileceğini görmeye, göstermeye her zamankinden daha acil ihtiyacımız var. Kainata sığmayanın mümin kalbe sığmasındaki esrar belki tam da böyle sert vakitlerde açacak kendi özünü gönüllerde. Halep, Şam, Bağdat gibi zulme uğramış örnekleri çoğaltmadan bizleri bir arada tutacak, gönülde birleştirecek gerçek ittifakların ruhu tevhid gerçeği ile şuurlanmaktan geçiyor. Dünya siyasetini sömürgecelerin tahakküm dilinden kurtarmanın yolu, insanlığın vicdanında gerçeğin yerleştiği ana dilin sesini işitmemizden geçiyor. Dünya beşten, gönül kainattan büyük demiştim bir yazımda. Evet, bugünün diplomasi dilindeki acziyet terminolojisine hapsedilemez. Bir gönülliyet yönetimi, ittifakı oluşturmanın tam vaktidir artık. Ayasofya ile Mescid-i Aksa arasındaki gönül yollarını yeniden açmalıyız. En uzak mescitleri yakına getirecek bir nur şehri, Medine inşa etmeliyiz sevdikçe genişleyen gönüllerde. İnsanlığın düşüş ve kıyamının bütün izlerinin canlı olduğu Kudüs'te Hristiyanlar İsa'nın çarmıhıyla yürütüldüğüne inandıkları çile yolunda gözyaşı döküyor, Yahudiler ağlama duvarında, Müslümanlarınsa Mescid-i Aksa başta olmak üzere her yerde yaşlıdır gözleri. Kudüs isminin adeta tecelli ettiği şehirdir burası. Gönül ister ki bu mağduriyet gözyaşı artık yakin gözyaşı olsun. Hep birlikte bizi sağaltıp arındıran, temizleyen, insanlığın tekamülüne hizmet eden.